Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Az önce yayınlanan S P K bülteninde halka arz geldi. Halka arz onayı geldi. Normalde halka arz onayı ile alakalı S P K bülteni haftada bir kez yayınlanıyor. Kurul normalde haftada bir kez toplanıyordu. Ama bu kez e, ikinci defa bülteni yayınladılar. Yine aynı şekilde e, büyük ihtimalle bu bülteni daha önceden e, çarşamba günü onayladılar. Ama yayınlanması bugün oldu. E, çünkü kurul haftada bir kez e, S P K Başkanlığı'nda kurul e, haftada bir kez toplanıyor ve bunda da halka arz e, onayını e, kararını veriyorlar. E, onaylayıp e, bunu S P K bülteninde yayınla, yayınlıyorlardı. Ama bu kez bu bülteni ilk defa olarak iki kez yayınladılar. Çarşamba günü bir de bu akşam gördüğünüz gibi halka arz onayı geldi. E, Tureks Turunç Madencilik e, mevcut sermaye yüz seksen milyon iki yüz yirmi sekiz milyona arttırılıyor. E, bedelli sermaye arttırımı kırk sekiz milyon altı yüz bin T L'lik bir bedelli sermaye arttırımı. Mevcut pay satışı ise on milyon üç yüz yetmiş altı bin dört yüz dört T L. Yani toplamda elli dokuz milyon dokuz yüz yetmiş altı bin dört yüz dört lot satacak. E, satış fiyatı on lira doksan yedi kuruş. Hissenin satış fiyatı on T L doksan yedi kuruş. Halka arz büyüklüğü ise altı yüz kırk altı milyon dokuz yüz yetmiş bir bin yüz elli iki T L. altı yüz kırk altı milyonluk bir halka arz e, talep toplama yöntemiyle değil de doğrudan e, tahtadan satış yöntemiyle olacak. Yani hisse alır gibi talep yapacağız. E, bu, bu bilgiyi de şimdiden vermiş olalım. Tureks Turunç Madencilik neymiş? Hemen gelin ona bir bakalım şirkete. Madencilik deyince aklınıza işte demir madeni, alüminyum o tarz bir maden gelmesin. E, mermer, bu da bir maden. E, şirket daha çok doğal taş, e, taş üzerine e, maden ocağı, taş, e, taş maden ocağı olan bir şirket. E, taş ocağı olan bir şirket. Mermer, traverten, e, kireç taşı, bu tarz e, ürünlerin madenini çıkartıp e, satıyor. Kendi maden ocakları var. Bunlardan elde ettiği daha çok mermer işte. Onlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi şirketin Balıkesir Manyas'ta, e, Afyonkarahisar'da, e, Sivas Geynik'te, e, Burdur Karamanlı'da maden ocakları var. E, tabii Afyonkarahisar tarafına yolu düşen olursa İzmir e, İzmir'e giderken e, Afyon tarafında inanılmaz maden ocakları var. Çok fazla maden ocağı var. Mutlaka görmüşsünüzdür. E, Orası zaten e, mermer yatağı, mermer ocakları var. Orası tam mermerin e, ana damarı diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şirket bu maden ocaklarından çıkarmış olduğu ana işi mermer. Mermeri e, kendi işletip satıyor. E, bakalım bilançosuna bakacağız. Hafta sonu e, eğer gelirse S P K e, onaylı izahname, hafta sonu çekip videosunu sizlerle paylaşacağız. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bilgi daha eklemek istiyorum. E, bu şekilde bir şirket şu an e, borsada yok. Bilginiz olsun. Bu şekilde maden, e, taş maden ocağı olan bir şirket e, hatırladığım kadarıyla yok. Evet, e, e, C V K, C V K madencilik var. C V K madencilik demir ve e, maden olarak, e, metal olarak var ama taş maden ocakçılığı olarak tabii seramik üzerine olan da var. Onlar da ayrı ama bu mermer ve taş maden ocağı böyle bir şirket yok. Bilginiz olsun. Herkese iyi akşamlar.